Bizim düşmana ihtiyacımız yok. Onların yapamadığını siz yapıyorsunuz. İki tane kadın yüzünden hem Sabri'yi elinizden kaçırdınız, hem de Haşmet neredeyse onlarımdan birini kaldırıyordu. Sen bütün gece Sabri'yi sorguladın. Sorguladım baba. Ne öğrendin? Hiç. Saçma sapan bir video kaydı. Siz galiba farkında değilsiniz. Haşmet ailemiz üzerine bir oyun kuruyor. Ben bunu çözmeye çalışıyorum. Siz durumun ciddiyetini ne zaman fark edeceksiniz? Baba, madem oyun kuruyorlar... ...Haşmet'i de Sabri'yi de indirelim olsun bitsin bu iş. Ya biz neyi bekliyoruz ben anlamadım. Niye uzatıyoruz? Haşmet'in... ...Mithat'ın... ...Galib'in... ...Şehmuz'un itaat etmelerini sağlamak benim tam 30 yılımı aldı. Anlıyor musun 30 yıl? Konsorsiyumun devam etmesi... ...bunların itaat etmesine bağlı. Haşmet bana ölü değil. Eskisi gibi. Canlı kenarda lazım. Adamın bir tek canı kaldı zaten. Her şeyini aldınız. Aldık. Rahat bırakın artık adamı. Sen... Bunlar bizi zaaf içinde görseler ne olur bilmiyorsun değil mi? Öpmek için uzattığın eli koparı verirler. Ne musun? Taksici olayı bizde bir yara açtı. Yaranın ne kadar küçük olduğu mühim değil. Ama kan kokusu bir yayılırsa... ...bunların hepsi bizi parçalamak için üstümüze saldırırlar. Madem her şey taksiciyle başladı... ...ben bu heriften artık çok sıkıldım baba. İzin ver, şimdi ortadan kaldıralım. Yaşar'ı ara, bu işi bitirsin. Burada ailemizle ilgili önemli bir mevzu konuşuyoruz. Yaptığına bak. Bıktım senin bu lüla kayıttığından. Senin aile dediğin şey ne? Hı? İşin mi? Egon mu? Prestijin mi? Abi. Adam beni kaldırıyordu ya. Adam beni kaldırıyordu. O avukat kız olmasaydı... ...şu anda dün buran Sabri'ye yaptığı... ...her şeyi bana yapıyordu şu anda. Ama sen emniyete bile gelmedin. Sahi niye gelmedin emniyete? Prestijin bize denilirdi. Aileymiş. Sen aileden ne anlarsın Aileymiş. Dur şunu gözüm görmesin. Hadi abi. Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Ağrına mı gitti söylediklerim? Abi. Hadi abi. Gevşedin mi biraz? Ah biraz. Abi taksi durağı burası. Öyle iyi tedbirleri falan yok. Boş gezmiyorlar ama durak olduğu için gelen giden çok. Tetik vaziyette değiller. Yol çok dar. Üstelik çıkmaz sokak. Buraya gelip araçlarda sıkacağız da nasıl tüyeceğiz tosunum? He? Bunu düşündün mü? Hey, ah. yavaş. bakıyorsunuz lan? Çekilin kenara. Çekil! Allah! Allah! <laughs> saygılar Murat Bey. Asıl sana saygılar Yaşar Bey. Ulan milyon dolarlık adamım. Ben böyle keyif yapmıyorum. Seviyorsun bu yaşamı. Biz de şimdi Cavit'le plan yapıyorduk. Ee, sokağın fotoğraflarını çektirdik. Nereden girilir, nereden çıkılır ee, onlara bakıyorduk. Yani size bir kez daha mahcup olmak istemiyorum. Bana mahcup olma. Azrail ol. Hanımefendi, pardon. İsminiz nedir? Ya. Efendim? Ya. Hülya. Efendim? Hülya. Hülya siz bir beş dakika dışarı alabilir misiniz? Sen böyle mi alıyorsun lan intikamını? Siz hiç merak etmeyin Murat Bey. Plan hazır. En kısa zamanda uygulamaya geçeceğiz. Bu mu plan? Evet bu. Bak Yaşar. Bu taksi durağı boğazın en güzel kıyısında. Püfür püfür esiyor. Atlayın bir tekneye. Şöyle bir gezin. Yakın yakın. Kıyı kıyı. Öyle yandan yandan. Güzel bir boğaz havası Ha. Yapamam diyorsan söyle. Ben seni boğazın dibine yollayayım.